Geçiyoruz. Çok beklettik. Onlara çok beklettiğim için çok e, özel bir yer açmak istiyorum. Sevgili izleyiciler, görüntüleri de Ali'cim verelim ekrana. Biliyorsunuz e, Türkiye Kadınlar ikinci Voleybol Ligi'nde kajemizi de sevgili Ali, Galip Demirel yine galip diye de atalım başlığımızı. Galip Demirel Türkiye ikinci Kadınlar Voleybol Ligi'nde Galip Demirel Ortaokul Kadın Voleybol takımımız e, mücadele ediyor. ikide iki yapmışlardı. Bu hafta da deplasmanda oynadılar maçlarını ve bu hafta Galip Demirel takımı
Kazandılar falan.
kazandı. Yine üç sıfır kazandı.
Sloganı iyi bulmuşsunuz ama.
Galip Demirel yine galip. Ee, İkinci Lig Profesyonel Bayanlar Voleybol on altıncı grubunda mücadele ediyor. Bu hafta Batman Eğitim Sporu geçen hafta yenmişlerdi, özür diliyorum. Bu hafta e, kimi yendiler hemen ifade ediyorum. Bu hafta üçüncü hafta müsabakasında Silopi Belediye Gençlik Sporu üç sıfır mağlup etti. Ee, rakibine setleri, bak ne kadar ezici üstünlüğü görüyor musun? Maç herhalde yarım saatte bitmiştir. altı yirmi beş, sekiz yirmi beş ve altı yirmi beşlik setlerle galibiyet geldi deplasmanda. Normalde voleybol maçları yirmi dört yirmi altı, işte on,
Evet.
yirmi üç yirmi beş falan.
yirmi üç yirmi beş falan böyle gider, çok şey olur. Ama herhalde yarım saatte bitmiştir maçlar. Temsilcimiz otuz Ekim iki bin yirmi iki Pazar günü saat on beşte Merkez Spor Salonu'nda yetmiş üç Şırnak Belediyespor konuk edecek. Ee, tabii bu galibiyetlerle de e, grupta üçte üç yaptı temsilcimiz. Playoff biliyorsunuz ilk yarı maçları sonunda playoff ikinci yarı oynanıyor. Çok önemli bir başarı, üçte üç galibiyetle var.
Şey, ilk yarı bitince Fatih liderler mi playoff oynuyor? Nasıl kural?
Ee, playoff oynuyorlar. Yani grup ilk ikideki olan takımlar bildiğim kadarıyla.
Grup liderleri mi oynuyor? Yani bak,
Ee, sonrasında playoff grubu oluyor. Playoff grubundan da zaten zirvede çıktığınızda şampiyon oluyorsunuz. Ee, yok, Sultanlar değil.
Sultanlar Ligi'ni
Ee, Türkiye Kadınlar birinci Voleybol Ligi'ne çıkıyorsunuz. Sonrası Sultanlar Ligi. Ama bu sene şampiyonluk gelirse ben inanıyorum ki seneye bu iş daha da kolay olacak. Tabii e, Osman Gönültaş bize kulüp yönetimi adına bir mesaj göndermiş şimdi programa. E, her deplasman sponsor olan voleybol severlere ve iş adamlarına kulüp yönetimi adına teşekkür ediyoruz. E, bu anlamda bize yazılı ve görsel medya çok büyük destek oluyor. Onlara da yakın ilgi ve alakalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kulübün as başkanı E, yazmış bu mesajı. Bütün yönetim adına e, sporcularımızı ve teknik e, antrenörlerimizi, koçlarımızı tebrik ediyoruz. E, yerel medyada bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz diyor Galip Demirel Ortaokul e, Kadın Voleybol Takımı yönetimi adına sevgili Osman Gönültaş. Biz de tüm yönetimi, sporcuları tebrik ediyoruz. Bu maçı da bir gidelim.
İnşallah.
Yani üçte üç yaptılar.
İnşallah. Geçen hafta da konuştuk Fatih, gideceğiz inşallah ya.
Gidelim ama yani biz üç